Merhabalar. Bugün sizler için semizotu buzluğa atma videosu çekeceğim. Kışın sizin için muhteşem bir vitamin deposu. Küçük küçük semizotlarımızı doğruyoruz. Yoğurtlu mezelerde, cacıkta semizotu gerçekten muhteşem oluyor. Öncesinde yıkamadım. Yoksa bütün yapraklarını buruşturur. Önce doğrayacağım, sonra yıkayacağım, sonra haşlayacağım. Bahçeden topladım. Biraz tohuma kesmiş durumda ama önemli değil. Şimdi yıkadığım zaman zaten birçok tohumu gidecek. Evet, doğrama işlemim tamamlandı. Şimdi bunları yıkayacağım. Daha sonra haşlama aşamasına geçeceğim. Evet, şimdi kaynayan suyumuza yıkadığımız semizotunu koyuyoruz. Ve yaklaşık bir 10 dakikaya kadar kaynamasını bekliyoruz. Sonra süzeceğiz. Evet, semizotumu kaynattım. Yaklaşık bir 5-6 dakika, 10 dakikaya yakın daha doğrusu kaynadı. Bu kaynama işlemim bittikten sonra şimdi poşetleyeceğim. Soğumasına izin verdim. Suyla duruladım. Ama onun öncesinde sarımsaklı yoğurt yaptım. Sadece bir kaşığıyla ne kadar çıktığını göstermek istiyorum. Yaklaşık, ben bunu bahçeden topladım ama yaklaşık bir demete denk geliyor. Evet, yaptığım sarımsaklı yoğurtla karıştırdım. Meze olarak ortaya sunum yapacağım. Bir ya da iki kaşıkla direkt mezeniz hazır. Ya da cacığınız. Şimdi bunu tabağıma dökeceğim. Görmenizi istiyorum.
Evet. Bu şekilde yaz, kış istediğiniz zaman soğuk bir şekilde mezeniz ya da cacığınız hazır. Eğer bu şekilde buzluğa atarsanız. Şimdi buzluk için poşetleme yapacağım. Az önce de gördünüz. Dediğim gibi çok abartı poşetlemeyin. Yani 2 ya da 3 yemek kaşığı kadar ayarlayarak koyun. Çünkü inanılmaz derecede bereketli. 2 ve 3. Bu şekilde yaptıktan sonra bu poşeti birkaç defa kullanacağım. Aynı poşeti. Çünkü küçük küçük paketleyip küçük küçük çıkarmak istiyorum. O yüzden çok büyük poşetlemedim. Evet, dediğim gibi az az poşetleyeceğim için çok büyük poşetlere çok böyle fazla koymayacağım. Kullanabildiğim kadar poşeti değerlendirmek istiyorum. Bu bir demetle yapıldı. Evet. Şu an tek poşette 2 tane semizotumuz hazır. Diğer poşetimi alıyorum. Onu da ikiye böleceğim. Siz fazla yapmak isteyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Tekrar poşetleyeceğim. Normalde bastırın, yassı olursa daha çabuk çözülür. Yuvarlak olursa da zaten çok az olduğu için yine hızlı çözülecektir. Cacık yapmak isterseniz biraz daha bundan fazla koymanız gerekiyor. Ben şu anda sadece tek tabaklık ortaya meze olarak düşündüm. O yüzden çok abartı koymadım. Her birinin içerisine 2 ya da 3 kaşık kadar koydum. Evet, bu şekilde buzluk semizotlarımız hazır. Evet, gördüğünüz gibi şu anda elimde 4 paket semizotum var ve kışın bunları ortaya en azından biraz daha böyle lezzet katsın, değişik bir çeşit oluşsun diye. Şu anda semizotumuz hazır. Sunumu da bu şekilde yapabilirsiniz. Ben sarımsaklı yoğurtla yaptım. İsterseniz sarımsaksız da yapabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli ve güzel. Evet. Denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Afiyet olsun.